Teşrif buyurdunuz. Teşekkür ediyorum.
Serginin açılışına İl Milli Eğitim Müdürü Mesut Alkan, Sendika Başkanı Mustafa Gökhan, Sendika Yönetim Kurulu üyeleri, Kadın Kolları Yönetimi, Halk Eğitim Merkezi Müdürü ve Müdür Yardımcıları, kursiyerler ve misafirler katıldı.
Bugün de böyle sizlerle birlikte olmaktan da mutlu olduğumu ifade ediyorum. Sendikamızın kadın kollarındaki üyeler tarafından böyle bir çalışmanın yapılmış olması gerçekten güzel. Ben emeği geçen arkadaşlarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Ee, bunun devamlı olmasını temenni ediyorum. Çünkü bunlar bizim kendimize ait olan elimizin emeği, gözümüzün nuru, alnımızın teri dediğimiz e, hakikaten önemli şeyler.
Açılış konuşmalarından sonra kurdele kesimini İl Milli Eğitim Müdürü Mesut Alkan, Sendika Başkanı Mustafa Gökhan ve Türk Eğitim Sendikası Kadın Kolları Başkanı Nimet Asiltürk gerçekleştirdi. dört aylık emeğin ürünleri gezildi, beğeniler dile getirildi.